Ah, ah.
Teşekkür ederim. Al Vildan.
Aman canım.
Sonra işte özür diledim. Dedim ki Namık'ı öyle yerde kanlar içinde görünce ben dedim kendimden geçtim. Senden özür dilerim, kusura bakma dedim. Hiç beni dinlemiyor. Avazı çıktığı kadar bağırıyor. Dedim tamam İdil, büyüklük sende kalsın. Bu Gülsüm'ün meselesinin gerginliğindendir dedim. Çıktım odadan. Peşimden geliyor. Tam merdivenlerin önüne kadar geldik. Tuttu beni, çevirdi kendine doğru. Dedim yeter, ne yapıyorsun? Yeter, ne yapıyorsun? Yeter! Ondan sonra işte öyle bir bakıyor ki bana. Sonra ben anlatamayacağım. Allah'ım, Allah'ım inşallah bebeğime bir şey olmaz. Eğer bebeğime bir şey olursa ben ölürüm.
Aa, tövbe deyin. Olur mu öyle şey? Namık onun hakkından gelir. O kredisini tüketeli çok oluyor. Hadi kalk bakalım, yardım et. Zeynep yardım et, yatıralım onu.
Ay yavaş.
Ha, tamam tamam.
Ah. Ah benim.
Yavaş, yavaş. İyi misin? İyi misin? Hadi gel bakalım. Biraz daha, bir daha.
Ah.
Aferin.
Yetmedi yaptıklarına. Benim canımı alamadın. İdil'le evladıma mı sıra geldi?
Ben yapmadım diyorum. Orada bile değildim.
Sen mi ittin onu?
Öyle mi dedi sana?
Soruma cevap ver.
Hayır.
Eğer oğluma bir şey olursa seni doğduğuna pişman ederim. Dua et ona bir şey olmasın.
Oğlan olduğunu nereden biliyorsun? Hem zaten senin bir oğlun var.
Evet, bir oğlum var. Oğlum diyemediğim, bana baba diyemeyen bir oğlan.
Bu kimin suçu acaba?
Konumuz bu değil. Konumuz senin çığırından çıkmış olman. Bak, eğer oğluma bir şey olursa
Evet, olursa. Lafını bitir Namık Emirhan.
bu senin sonun olur.
Bak anlamıyorsun. Anlamıyorsun. Beni öldürür diyorum. Yardım et ne olur. Sağ ol. Sağ ol. Şu an gerçekten hayatımı kurtardın biliyor musun? Tamam. Tamam görüşürüz.
Şunu alabilir miyim karıcığım?
Yok. O belki kaza olmuştur diyor ama besbelli yeter itmiş kızcağızı.
Anne niye saçmalıyorsun? Teyzem niçin yapsın böyle bir şeyi?
Vallahi ben inanırım. Çünkü teyzemin var öyle deli bir tarafı. Belli olmaz yani, yapar mı yapar. İdil uyuyor mu dayı?
Derin uyuyordu, seslenmedim.
Aman iyi, uyusun. Büyük bela atlattı.
Ya maazallah. Ya bebeğini kaybetseydi kızcağız, değil mi?
Sağ ol Hülya.
İdil mi o? Evet, evet. Evet.
İdil.
Namık! Namık bebeğim!
İdil.
Namık bebeğim!
İdil iyi misin?
Aç aç.
Gel.
Yavaş!
Tamam.
Namık! Bebeğim!
Dayan bebeğim.
Namık!
Allah'ım inşallah bebeğe bir şey olmaz.
İnşallah karıcığım, inşallah.
Aa, Namık!
Dayan aşkım. Dayan, yetiştireceğim seni.
Namık, beni kendi doktoruma götür olur mu? Hastaneye değil.
Olur mu öyle şey, saçmalama.
Namık beni kendi doktoruma götür dedim.
Tamam, tamam peki. Yolu tarif edebilecek misin?
Ederim. Aa!
Bana bu hastanın diğer raporlarını da getirir misin?
Doktor, lütfen yardımcı olun, lütfen.
Tamam, sakin. Namık Bey, siz dışarıya alalım. Siz dışarıda bekleyin. Lütfen.
Namık sen çık. Yalvarırım kurtar beni.
İdil, bu yaptığımız doğru değil. Sahtekarlık bu resmen.
Hayır değil. Değil. Bak bebeği zaten aldık. Şimdi sadece düştü diyeceğiz. O kadar. Aldırdığımı öğrenirse beni öldürür. Bak gerçekten öldürür. Ne kadar bela bir adam olduğunu bilmiyorsun. Bir kadın cinayetini engellemek için yalan söylemeye değmez mi? Ha? Lütfen. Lütfen. Özür dilerim. Özür dilerim.
O mu itti seni? O mu itti seni?
Doktor mercimek kadar bir şey dedi biliyor musun? Ama benim içimde bir can. Benim canım gitti. Hep hayalini kuruyordum biliyor musun? Ben doğum yapmışım. Oğlan. Oğlumuz olmuş. Benim tabii başımda bir kurdele. Öyle yatıyorum. Sen odaya giriyorsun. Beni alnımdan öpüyorsun. Bebeğimize bakıyorsun.
Yeter mi itti seni?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.